Bugün e, afetlerle ilgili aslında Türkiye'de kurumsal olarak bir ilki başlatmak üzere e, bir aradayız. Bugün e, Halk Bankası ve AFAD işbirliğinde gerçekleştireceğimiz bizim özelliklere, afetlere bugünden hazır ol mottolu bir e, etkinliğimiz var. Artık bizler tabii afet konusunda Türkiye'ye örnek olacak bir adımı atmak için e, bir karar aldık banka olarak ve biz de bugün AFAD'la yaptığımız görüşmelerde bugün bu birlikteliği de başlatmış oluyoruz.
Türkiye ve özellikle ilimiz jeolojik yapısı ve iklim özellikleri nedeniyle afetlerden çok fazla etkilenen ve yüksek derecede risk taşıyan bir coğrafyada bulunuyor. Ülkemiz yaşadığı afetlerin acı, acı tecrübelerinden çıkarılan dersler göstermiştir ki, kriz yönetimi anlayışı terk edilerek afet yönetiminde önceliği risk yönetimine verilmelidir. Bu kapsamda önlem anlam alma ve risk azaltma kültürünü toplumu içinde geliştirilmeli, eğitim faaliyetleri hızlandırılmalıdır.
Başlangıç için projeyi Ankara ve İstanbul'da planlıyoruz. Bu kapsamda elli iki başvuru, gönüllü başvuru Ankara'dan, otuz dört İstanbul'dan oldu ve seksen altı kişilik bir başvuruyla başladık. Bu projenin başlatılmasında, sürecin ilerletilmesinde gerek Sinan Hocama, Sayın Genel Müdürümüze, uyum içerisinde çalıştığımız şube operasyonları tarafına ve diğer tüm çalışma arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum.
Bu banka e, en son deprem felaketi sırasında çok iyi bir sınav verdi. Biz e, hemen ikinci gün deprem bölgesindeydik. E, ve bu süreci en az hasarla atlatmak için belki sektörde e, benzeri olmayan bir faaliyet gerçekleştirildi. Fakat hani bu risk olduktan sonraki bir aşama, öncesine dair dönüp baktığımızda birçok eksiğimizin olduğunu, birçok konuda kararlar almamız gerektiğini, önlemler almamız gerektiğini yakından gördük. Aslında bu e, faaliyet de bunun bir parçası.